Özellikle son zamanlarda bir influenza salgını söz konusu. Sizin de muhakkak çevrenizde vardır. Acil servisler doldu taştı. Uzmanlar pandemi dönemini hatırlatıyor. Çünkü tekrar maske ve sosyal mesafeye dikkat edilmezse bu salgının daha da yayılabileceği konusunda uyarıda bulunuluyor.
Çok salgın var. Azmaz değil, herkes hasta.
Herkesin aslında maske takması gerekiyor.
Ben de yakalandım. Bir hafta önce kurtuldum.
Yanımda peçete taşımaya başladım. Çok grip var.
İnanılmaz artış var. İnfluenza, hastanelerin acil servisleri dolu.
Ateş, öksürük, eklem ağrısı. Şikayetler genellikle bu yönde. Yatağa düşürüyor, geçmek bilmiyor. Hastanelik bile ediyor. Zatürre gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. İnfluenza salgın boyutuna ulaştı. Uzmanlar uyarıda bulundu.
Grip vakalarında bu sene korkunç bir artış var. Bütün yaş gruplarında görüyoruz. Küçük çocuklarda, erişkinlerde, yaşlılarda.
Gün geçtikçe hastaneden randevu almak oldukça zorlaşıyor. İnfluenza gitgide artıyor. Gün geçtikçe grip salgını yayılmaya başlıyor. Doktorlar da bu salgın için uyarıyor. Özellikle tekrardan maske kullanımına dikkat çekiyor.
Rahatsızım biraz, keyfim yok.
Çok yoğun oluyor her gün. Hastalar kuyruğu oluşturuyor.
İstanbul genelinde salgın vardır. Hani bulaşıcı hastalık vardır.
Neredeyse her evde hasta var. Pandemide takmaya alıştığımız maske tekrar döndü.
Neden maske takmaya başladınız?
Mikroplardan, kalabalıktan hem kendimi korumak hem de başkalarını korumak için. Öksürürken mesela dikkat etmiyoruz toplumca.
Ateş 39-40 dereceye kadar çıkabilir. Hafif kırgınlık hisseder. Hastalar hafif bir boğaz ağrısı hissederler. Solunum yoluyla bulaşır, eller aracılığıyla bulaşır. İştahsızlık, bulantı, kusma, ishal gibi belirtileri de görüyoruz.
Uzmanlara göre gripten korunabilmek için önce tekrar maske takmalıyız. Ardından el hijyenine oldukça dikkat etmeliyiz.
Covid-19'un bulaşma şekli arasında hiçbir fark yok.
Bir kız vardı, kendisinin domuz gribi olduğunu söylüyordu ancak bence influenza falan olmuş.
Virüsün bulaşıcılığı çok hızlı. Kalabalıktan uzak durmak, önlem almak çok önemli.
Grip mevsiminin başında bu saydığım risk gruplarının aşılarını yaptırmaları lazım. Lütfen herkes maskesini taksın ve el hijyeni bir o kadar önemli.
Eczanelerde maske yok satıyor. Ancak pandemi dönemindeki gibi maske bol olmayınca birçok kişi eli boş dönüyor.
Kutu da alıyorlar, 5 tane bir arada alıyorlar. Kalabalık aileler çok.
Çok fazla hasta var. Maske takılmasını rica ediyoruz.